Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'ın çakmasını oynayacağız. Ama öyle böyle değil. Çok çakma. Bu arada ben bunlardan koruyorum. Orada bir şey çıkabilir. Bayağı çakması. Kontroller falan çok kötü. En kötü kontrol bu oyunda. Hadi şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda oyunumuza girmiş bulunmaktayız. Oyunumuzun çakmalığına bakar mısınız? Harita böyle. Uçağımız da böyle bak. Girelim şimdi şuraya bir inelim. 50 kişi var. Ben şu anda oyunu yeni indirdiğim için bot çıkabilir. O yüzden ondan dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. Sonra 18 23 kill falan aldım. Botları vurarak 18 23 kill aldı falan demeyin şimdi. Oyunu daha yeni başladım. Yani daha yeni indirdim. Oynamıyorum zaten bu oyunu. Ben de gerçek PUBG varken bunu niye oynayayım? Neyse. Fazla uzatmadan indik. Arkadaşlar kontrollere bakın. Şu an normal ekranı döndürüyorum. Haritada düşmanların nerede olduğu belli oluyor. Buradan aldım şu kiti. Oyunda motor var mı acaba? O dışarıdaki motordu galiba. Ama yeşildi. Evet, AVM bulduk. <laughs> 4x. Bir dakika, arkamda adamlar var. Arkadaşlar ben bu AVM'yi test ettim. Bacağından vursanız bile direkt tek atıyor ama şimdi ben bir tane daha yapacağım. Ha, bu şeymiş. Araba kontrolünü sevdim oyunda. Şu alttan hızlı koşup açmayı kapatıyorsunuz. Pardon. Neyse. Kapı yokmuş zaten. Kapı açılmış mı diye bakıyordum. Arkadaşlar şu an oynaması acayip zor. Bak mesela. Oyunum donuyor azıcık da. Mesela birini öldürdük AVM ile. Bunu alalım. AUG'u bildiğiniz gibi çok kötü yapmışlar. Bu AUG elimdeki şu anda. Ama seri atıyor. Ne bilirsek arkamda bayağı bir adam var. Bak orada. Gerçi baksana. Adamlar bot zaten.
Bak böyle seri seri atıyor. Öldürmesi çok zor. Keşke AVM'yi alsaydım. Dur bir dakika. Level kask var. Bu arada oyun tam bilmiyorum. Rastgele eşyalar aldıysam sonra oynamayı bilmiyorsunuz falan yazma. Ha bir dakika, iki kişi var. Birisi öldü. Diğeri de mi öldü? Yok. Vurar. Kayıtta olduğum için öyle bir kasıyor ki şu anda. Ha bir dakika, şurada 3 level kask vardı. Burada biri daha öldü. Arkadaşlar şu an oyunun oynanışı acayip zor. Size kolay gözükebilir ama. Bak. Şu M4'ü alalım. O da taramalı sıkıyor muydu lan bu? Sıkıyormuş ama çok tepiyor. Bu oyunda benim en sevdiğim silah AVM ile Groza ya. AVM tek atıyor her yerden. Groza da hiç sekmiyor. Neyse koş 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 koş. Ne oldu lan bir dakika. Arkadaşlar oyunun mantığı mükemmel değil mi? Zıplayarak daha hızlı gidiyorsunuz. Bak arkamda adam vardı aradan. O kadar hızlı gittiğim için adamı Evet, şu an 8 kilo almış bulunmaktayız. Orada biri gördüm, birisiyle çatışıyor. Öldürdü adamı. Orada biri daha var. Şurada fırla. Nerede lan bu? What? Öldüm. Sese bakın.
Okey dedik. Hello'ya gidiyoruz arkadaşlar. Videomuz bu kadar olabilir mi? Tamam, olsun. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bugün bir tane de PUBG gameplay videosu gelecek. Abi bir dakika, maske verdi. Bugün PUBG gameplay videosu gelecek. Onu da beklemede kalın. Hoşçakalın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.